Beşiktaş'ta şu anda en önemli şey transfer. Gökhan Caner meselesi. Dorukhan, ben bunu size geçen hafta, evvelki hafta söyledim. Dorukhan'la Fenerbahçe'nin Dorukhan'a olan ilgisi çok konuşulmaya başlandı. Ya muhtemelen şu an çıkan haber doğru değildir. Ama Beşiktaş'ta ciddi manada bir futbolcu iletişimi problemi var. Yani takımla hocanın arasında değil ama takımla yönetim kurulu arasındaki iletişimin bence biraz daha ciddiye alınıp biraz daha üzerine düşülmesi lazım. Bu süreçte transferde de, transfer görüşmelerinde de en belirleyici olan bu olacak. Ben gücüm yettiğince oradaki arkadaşlarıma, yönetici arkadaşlarıma bunu söylüyorum. Ama gelen haberler bunun süreç içerisinde özellikle transfer sezonunun daha da yükseldiği dönemde daha önemseneceğini gösteriyor. Caner, bence Caner için Beşiktaş meselesi bitti. Daha doğrusu Beşiktaş için Caner için ikisi karşılıklı olarak bitti. Gökhan'da da gördüğüm ve anladığım tablo şu ki doğru bir iletişim yapılabilirse Gökhan Gönül'le, Gökhan Gönül Beşiktaş'ta kalabilir. Süreci bu belirleyecek. Yani zaten ortada bir gerçek var ki bundan önceki dönemin rakamlarını hiç kimsenin alabilmesi, verebilmesi mümkün değil.
İmkansız. İmkansız tabii.
Bunu Gökhan Gönül de görüyor, Candaş da görüyor, Burak da görüyor, herkes de görüyor. İş o ki futbolcuya kendi değerini sadece parayla değil, sözle de hissettirtmek, davranışla da hissettirtmek. Bence bunu yapabilir Sayın Başkan, sevgili Emre. Biraz üzerine düşerlerse olacağına ben inanıyorum. Ben geçen programda Gökhan'ın gitme ihtimali kalma ihtimalinden daha fazla dedim. Şu anki durum da hala öyle. Ama bu böyle çözülmeyecek bir şey değil. İstiyorlarsa tabii.
Ben
Ama Caner meselesiyle ilgili ben Caner'in kalmasına hem hocanın hem yönetimin hem de bu saatten sonra Caner'in çok sıcak olduğunu zannetmiyorum. O iş bitti gibi duruyor. Dorukhan'la ilgili de Dorukhan da dahil olmak üzere birçok sporcunun paraya ve para konuşulmasına değil, biraz daha yakın olunmasına ihtiyacı var. O yakınlık tesis edilirse, o iletişim doğru kurulursa çok daha rahat bir transfer yaşar.
Ya Candaş, Serdar'a söz vermeden şu görüşümü hem sorayım hem de sana sorayım. Ben çok sınırlı bir şekilde Emre Kocadağ'ı tanıyorum. Emre Kocadağ şu anda Ümraniye'nin başındaki yönetici değil mi?
Evet.
Yani orada el verecek, el tutacak, baş okşayacak adam sevgili Emre Kocadağ değil mi? Niye Emre yapamıyor bunu sana göre?
Herkesin belki Emre yapması gereken her şeyi yapıyordur ama herkes yapması gereken her şeyi yapmıyordur.
Yaptığın tespit o çünkü.
O sıkıntı oluyor olabilir.
Ama şimdi Ümraniye'den o el tutma, baş okşamadan bahsedersen bir numaralı sorumlu Emre Kocadağ değil mi?
Ama Beşiktaş yönetimi Ahmet Nur Çebi ve Emre Kocadağ'dan ibaret değil.
Anladım. Evet Serdar, sen ne diyorsun Beşiktaş'la ilgili?
bugün bir grup menajerle farklı farklı yerlerde, farklı farklı şekillerde konuştum.